Değerli bakanım, kıymetli milletvekillerim, il başkanım, e, ilçe başkanım, e, belediye başkanım, bütün misafirler, sevgili mahalle sakinleri, muhtar arkadaşlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Ne güzel gün, ne güzel atmosfer. Bu kadar daha böyle bir şey olmaz. Bu Hacı Ömer Alpagut Mahallesi'nin e, gözdesi, bu AK Parti'nin üç gün seçime kalmış arkadaşlar. Sizden tekrar, tekrar o sonucu istiyorum, tekrar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Saygılar Hacı Ömer Alpagot Mahallesi. Antakya'mızın mimarını çağıracağım. Kim o, kim? İsmail! İsmail! Coşkun alkışlarınızla efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok kıymetli bakanım, değerli milletvekilim, çok kıymetli il başkanım, kadın kolu il başkanım, gençlik kolu il başkanım, değerli ilçe başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları ve aramızda bulunan çok kıymetli milletvekili adaylarımız, değerli muhtarlarım, kıymetli bacılar, değerli büyükler, değerli kardeşlerim, düğünümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayağınıza sağlık. Çok değerli büyüklerim, sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, aramızda çok kıymetli bir büyüğümüz var. Sadece Hatay'ımızın değil, Türkiye'mizin gururu, değerli bakanımız Sadullah Ergin Bey sizlere hitap edecek. Onunla gurur duyuyorum. Kıymetli büyüklerim, o açıdan ben sözlerimi çok uzatmayacağım ve diyorum ki çocuklarımıza, muhtarımız bize bir park yeri gösterecek. Değil mi muhtarım? Hele gel hele gel. Bu gösterdiğin yere bu güzel çocuklar için çok güzel bir park yapalım mı? O parkın içinde çocuklar için kaydıraklar, salıncaklar olsun mu? Ya ama burada bacılar var. Onlara da en güzelinden spor aletleri koyalım mı? Ya lafım olur. Yaptık gitti ya. Bak gel gel. Gel muhtar gel. Şimdi bak sağımızda Hacı Ömer Alpagot mahallemizin değerli muhtarı. Solumuzda Aydınlıkevler Mahalle Muhtarı. Diğer muhtarlar hemen arkamızda ve yanı başımızda kıymetli bakanımız, değerli vekillerimiz oldukça biz sizin ricalarınızı emir telakki etmeyip bu işleri yapmaz mıyız? Yaparız tabii ya Allah'ın izniyle. Yeter ki siz dualarınızı eksik etmeyin. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, Hacı Ömer Alpagot mahallemizin bütün sokaklarını muhtarım bize gösterdi. Bir baştan başladık. Parke taşı döşüyoruz. Nasıl, güzel oluyor mu? Hacı Ömer Alpagot'umuzun bütün sokaklarını parke taşı yapsak güzel olur mu? Ya kıymetli vekilim, Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Kıymetli büyüklerim, kıymetli büyüklerim, şimdi ben toplantımız Hacı Ömer Alpagot Mahallesi'nde, hemen yanı başında Aydınlık Evler. Bütün bu mahallemizin hepsinin sokakları, yolları tertemiz, pırıl pırıl olacak. Aynı zamanda parke taşlarla, parklarla, bahçelerle bu güzel mahallemizin lazım gelen ne eksiği varsa Allah'ın izniyle hepsini bitireceğiz. Sizlere hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet. Kıymetli büyüklerim, Antakya'mızda kıymetli bakanımızın sayesinde iki bin on üç yılında bir karar çıkartıldı. Emek Mahallesi ve Aksaray'ın üç yüz elli bin metrekarelik alanda kentsel dönüşüm yapılması konusunda bir talimat oldu ve o yetkiyi biz aldık bakanımızın sayesinde. Şu anda ihalesini yaptık. iki bin on altının Mart'ında inşallah ilk kazmayı vuracağız. Antakya'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kıymetli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, şimdi bakanımız sizlere ne kadar güzel müjdeli haberler verecek. Ama öncesinde diyorum ki çocuklarımız için eğitim noktasında çok güzel faaliyetler yaptık. Önümüzdeki yirmi iki Haziran'da üçüncü kurslarımız başlıyor. bin beş yüz tane sekizinci sınıf TEOG öğrencimiz bizlere kayıt olmaya gelecek mi? Bekliyoruz sizi. bin beş yüz öğrencimiz. Yeter mi? Yeter mi? Yetmez. Daha üniversite öğrencilerimiz var hazırlanan. Onlara da bin beş yüz kişilik kurs hazırladık. yirmi iki tane uzman öğretmenimiz, on dokuz yardımcı personelimiz, yirmi beş tane servis aracıyla Antakya'mızdan topluyoruz. Bu hizmetlerimizi yapıyoruz. Sizlere hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, bütün camilerimiz, bütün ibadethanelerimizi temizliyoruz. Her on beş günde pırıl pırıl yapıyoruz. Antakya'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, Antakya'mızda altmış beş yaşını geçmiş büyüklerimizle ilgili evde temizlik hizmetine başladık biliyorsunuz. Nasıl? Memnun musunuz? Bu güzel hizmetlerimiz artarak devam etsin mi? Hayırlı uğurlu olsun sizlere inşallah. Evet, bacılarım oradan ses veriyor. Başkanım, biz hanımlara spor yaptıracaktın. Şu anda Antakya'mızda yedi tane salonda bin yetmiş bir hanım bacımıza uzman öğretmenlerimiz, beden eğitimi bayan kardeşlerimiz eşliğinde spor yaptırıyoruz. Nasıl? Memnun musunuz? Hayırlı olsun sizlere. Evet, değerli kardeşlerim, proje çok. Sabaha kadar anlatsak bitmez. Ama sadece Antakya'mızın, sadece Hatay'ımızın değil, bütün Türkiye'nin gururu olan değerli Adalet Bakanımız Sadullah Ergin Bey sizlere konuşacak. Onun destekleriyle bütün bu hizmetleri yaptık. Önümüzdeki süreçte daha fazlasını yapacağız inşallah. Bizlere bakanımız kamyon dolusu para gönderiyor. Bu hizmetleri yapıyoruz. Kamyon dolusu para Antakya'mıza yeter mi? Yeter mi? Ne lazım? Kamyon dolusu değil, tırlar dolusu para lazım. Kim gönderecek? Sayın Bakanımız, Cumhurbaşkanımız, Başbakanlarımız, vekillerimiz bunları gönderecek. Antakya'mıza, Hatay'ımıza hayırlı olsun inşallah. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, bu güzelliklerin yapılabilmesi için yedi Haziran'da yapılacak seçimlerde Hatay'ımızda on tane milletvekili var. on tane vekilin hepsini AK Parti'mizden çıkarmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Allah razı olsun sizlerden. Önce kucak dolusu dualarınız, gönül dolusu yaptığınız bu güzelliklerden dolayı şahsım ve milletim adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, Antakya Belediye Başkanımız Sayın İsmail Kimyeci'ye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Milletvekili aday adayı Sayın Zeki Barber'i de sahneye davet ediyoruz efendim. Coşkulu alkışlarımızla. Sırada Hatay Milletvekili adayımız İbrahim Naci Yapar'ı çağırıyoruz efendim. Coşkulu alkışlarınızla.
Gölün gülü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Gölün gülü gibi olan, gücünü milletten alan.
Çok değerli bakanım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, çok değerli muhtarlarımız, Gençlik Kolları Başkanımız, siz çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Hacı Ömer Alpagot'un gençleri, hepiniz düğünümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli hemşehrilerim, benden sonra konuşacak milletvekilimiz, bakanımız sizlere birçok şeyi ifade edecek. Ama